Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yine süper bir video ile birlikte karşınızdayım. İnanıyorum hepinizin önüne bir kez bile olsa düşmüş olan bir videom var. Kısa bir videom. Türk şoförüne imkansız diyeceksiniz, sonra oturup izleyeceksiniz isimli bir video. Bugün o yolun tamamını sizler için çekiyorum ve o ölüm köprüsünden yeniden dönmeye çalışacağız. İnşallah rezil olmayız. Ee, oraya gelene kadar ne zorluklar yaşadığımızı, tek zorluğun orada olmadığını size bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Şimdiden bana güvenen herkes, bunun süper bir video olacağını hisseden herkes bir beğeni bırakırsa çok mutlu olurum. Haydi bismillah diyoruz. Egzoz cayırıyor abi, araba yerinden kalkmıyor maşallah. Bakar mısınız, ölüm köprüsü aşağıda arkadaşlar. Şimdi o yolun tamamını izleyeceksiniz inşallah bu videoda. Ee, umarım trafiğe denk gelmeyiz çünkü arkamız dolu. Önden karşıdan e, önden karşıdan araba gelirse çok büyük bir sorun yaşayabiliriz. Video başlamadan sona erebilir yani. <laughs> Ya kanalın en kısa videosunu izleyecek olabilirsiniz belki de şu an arkadaşlar. O yüzden karşıdan kimsenin gelmemesi lazım. Şimdi burası da çok tehlikeli. Bakın mesela o köprü kadar tehlikeli bir yol. Ee, ama ben burada e, yoldan inmeyi tercih ediyorum genelde. Ama video için, bak video için, sizler için tehlikeli bir karar alıp köprüden inelim mi be? Hadi bakalım. Bu köprüden inmeye çalışacağım. Bir saniye. Şurayı şöyle az bir geniş alacağız arkadaşlar. Ağaca takılıyor çünkü. İlk üç dorseyi kurtarıyorsunuz. Son iki dorse takılıyor buradaki ağaçlara. Problem yaşanıyor ondan sonra. Egzoz cayırıyor maşallah ya. Bu arada en son D A F videosu çektiğimde bir iki üç ay önceydi falan diye hatırlıyorum arkadaşlar. Çok iyi bir egzozu var. Bu arabayı sevdiğinizi biliyorum. Ee, o videoyu attığımda da zaten yorumlarda bolca belirtmiştiniz egzozun güzelliğini. Allah. Aa, abi ne oluyor lan? Bir saniye arkadaşlar, dorse takıldı. Allah. Allah, dorse takıldı. Tamam tamam. Oha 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 abi neler oldu öyle. Arkadaşlar bu bence çok kötü bir tercihti ya. Evet geldik. Geldik. Şimdi o ölüm köprüsüne geldik. Arkadaşlar e, şimdi o tırın o tırın e, o kısa videoda neden o köprüden döndüğünü çok iyi anlayacaksınız. E, şimdi oraya kadar gelelim, göstereceğim size. Çünkü o videonun yorumlarına zaten bittim arkadaşlar. Beni çok fena linçlemişsiniz o <laughs> videonun altında. Ama mecburdum yani, o köprüden dönmek zorundaydım. Çünkü buradan gelip sağ tarafa aşağı doğru inmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu yoldan aşağı devam etmemiz gerekiyor ve burada maalesef dönüş yapabilecek bir yerimiz yok. Yani buradan dönüş yapmaya çalıştığınız zaman ağaçlara takıyorsunuz dorseye. O yüzden bu araba o köprüye girip U dönüşünü yapmak zorunda. Bugün de yine zorundayız. Şöyle bir Şimdiden videoyu izlemeden arkadaşlar bir challenge yapalım. İlerisini izlemeden bana güveniyorsanız chat'e güveniyorum bu araba burayı döner yazıyorsunuz. Güvenmiyorsanız da güvenmiyorum yazıyorsunuz. Şöyle bir bakalım en çok hangi kısımda izleyicimiz çıkacak. Şöyle bir genişe alıyorum. Bu araba sizce buradan döner mi arkadaşlar? Gel bakayım. Şu en kıyıdan, en kıyıdan, en kıyıdan. Aynen, aynen. Tamam. Şöyle bir dur, dur. Bir dakika, bir dakika. Az bir şey geri alacağım. Az bir şey geri alacağım. Heh. Tamam. Bu şekilde. Oha, araba nasıl zıplıyor. Gel abi. Gel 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 gel. Al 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 al. Tamam. Oha oha oha, kurtarır mı? Kurtarır mı? Allah tamam. Tamam döndük abi. Döndük bir saniye. Bir saniye. En uçtan, en uçtan abi. Tahtaların en ucuna bas be. Heh, heh. Tahtaların en ucuna bas gel. Yak gel, bildiğin ne varsa sat gel. Allah. Allah. Bir saniye. Allah diğer Aykut. Bir dakika arkadaşlar. Şurayı şurayı atlatana kadar. Dur dur. Olmadı olmadı olmadı. İstop ettim bir saniye. Bir saniye dur. Az geri gel. Az geri gel kankam. Allah. Allah. Tamam. Abi masa sallanıyor ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Tamam. Oğlum videoda ben burayı kolay dönüyorum lan. Şimdi niye dönemedim? Ama o videoyu çektiğimde en az bir yarım sene falan oldu arkadaşlar o kısa videoyu çekeli. O short videoyu çekeli yarım sene falan oldu. Ben YouTube'da yeni paylaştım onu. Yani şu an galiba unutmuşum ben buradan dönmeyi arkadaşlar. Bak gelmiyor bak. Tamam, burayı maksimum seviyede kullanmamız lazım bu köprüyü. Az bir şey geri abi. Abi dur dur, ileri değil ileri değil. Lan geri gel. Oğlum. Ya. Hayır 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 hayır, lütfen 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 dur lütfen dur. Tamam arkadaşlar, fizik kuralları şu anda ağlıyor. Mezarında ters dönen fizikçiler var. Fizik kurallarını şu an alt üst ettik. Oy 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 oy. Bu videoda matematik, fizik, geometri ne isterseniz var arkadaşlar. Şöyle bir havayı aydınlatalım mı? Heh, tamam. Bu videoda matematik, geometri, fizik ne istiyorsanız var. Allah. Tamam gel abi. Oy oy oy, terledim lan.
Arkadaşlar daha burayı döndükten sonra bir de aşağıda çok tehlikeli iki tane daha dönüş var. Orayı da size şöyle köşeden göstereyim bak. Dur, dorseleri kurtardık mı? Kurtardık, burayı dönmeyi başardık. Yine başardık abi. Şu iki tane dönüşte e, sondan birkaç tane dorseyi feda edebiliriz. Düşüyor yani, yapacak bir şey yok. Oradan virajı dönerken iki tanesi falan böyle boşluğa düşebiliyor. Oraya şu bir inelim bakalım ne olacak. Arabayı da fazla salmak istemiyorum ha. Vallahi durduramayız burada. Arabayı da fazla salmak istemiyorum. Burada durduramayız. Ne olur ne olmaz. Oy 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 oy, yılan gibiyiz ha. Yılan gibi süzüle süzüle gidiyoruz arkadaşlar. Kuşum ötüyor, duyuyor musunuz? İçeride. Allah. Allah. Çünkü chatte şey yazanlar oluyor. Bazı videolarda e, kuşumun öttüğünü duyanlar oluyor arkadaşlar. Aykut abinin kuşu ötüyor diye yazıyorlar chatte. E, şey yorumlarda. O yüzden ben de şu an duyuyorum yani. O ana tanıklık ediyorum. Allah. Allah. Akşama kadar kuş da tek içeride arkadaşlar. Canı sıkılıyor. Benim sesimi duyunca ne yapsın? Ötmeye başlıyor. Oy oy oy. Memur bey saygılar sevgiler memur bey. Saygılar sevgiler. Yalnız xenon farlarım nasıl? Buz mavisi led xenon. Dünya aydınlanıyor arkadaşlar ben selektör yapınca. Aa, bugün güneş doğmuş diyorlar. Geldik, o çok tehlikeli iki tane dönüşe geldik. Yolumuz ölüm yolu, Allah'ım sen bizi koru diyoruz. Sloganımızı atıyoruz ve kendimizi o dönüşlerden ilkine vuracağız. Allah. Cayırıyor egzoz. Ya burada çok problem yaşayacağımızı düşünmüyorum ben ama aşağıdaki çok tehlikeli ya. Aşağıdakinde büyük ihtimal son dorseyi düşürürüz. Yani son dorseyi düşürsek çekeriz de sonun bir önündekini düşürürsek problem yaşarız arkadaşlar. Sonun bir önündekini düşürürsek yukarı çekememe ihtimalimiz var. Aynen bak burayı rahat döndük. Şurası. Şurası abi, orası çok dar ya. Öyle bir yol mu olur Allah aşkına? Gözünü seveyim. Bu yolu yapan adam kör oldu diyorlar zaten arkadaşlar. Bu yolu yapan vatandaşı bulursak onunla bir çay içeceğiz. Oy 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 oy. Yavaş yavaş, sakin sakin. Sakin sakin. Çok salma arabayı. Arabayı çok salma. Arkadaşlar bu arabayla da yirmi bin kilometrem olmuş ha maşallah. Facebook canlı yayınlarımda ben çok kullanıyordum bu arabayı. Bu arada her akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda Facebook Aykut Küçük kanalımda canlı yayında oluyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aykut Küçük diye aratabilirsiniz. Bulamazsanız Aykut Küçük birleşik yazın. Cumartesi gecesi bir korku gecesi yapacağız Facebook'ta canlı yayında. Korku oyunu oynayacağız. Ee, canlı yayınlarımdan haberdar olmak için beni oradan da takip edebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Ee, şimdi, şimdi geliyoruz o tehlikeli dönüşe, o tehlikeli viraja geliyoruz. Haydi bismillah. Cayraya cayraya gidiyoruz. Gaza basınca da gidiyor. Lafın maşallah var ha. Ay yavaş. Yavaş. Sakin. Sakin. Tamam.
Evet geldik. Burası abi. Burası çok sıkıntı ya. Burada dorselerden birkaç tanesi düşebilir. Yani ben düşmemesi için elimden geleni yapacağım tabi. Allah. Ağaçların içinden geçtim lan orada. Oha oha bak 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 bak. Son dorse boşluktan geldi, gördünüz mü? Son dorse boşluktan geldi abi. İnanılmaz bir yol ya. Adamı terletiyor yani. Buradan aşağısı belalı şehir arkadaşlar. Buranın adının neden belalı şehir olduğunu da Facebook canlı yayınlarımı izleyen arkadaşlar çok iyi bilirler. Burada kafamıza çünkü biz ne zaman geçsek ya tır uçuyor, ya kamyon uçuyor, ya araba uçuyor. Gözünü sevdiğimin memleketinde başımıza bir şey gelmeden geçtiğimiz çok nadir yani. Çok nadir abi. Allah Allah. Cayırıyor maşallah, cayırıyor. Anam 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 anam. Oha bu köprü bizi tartar mı lan? Tarttı vallahi, helal olsun. Vallahi tarttı bu köprü bizi. Helal olsun abi. Anam. Oha oha yaylanmaya bak. Of. Gerçek arabamın altını vursam anca bu kadar üzülürdüm yani. Oyunda da üzülüyorum. Bak yirmi bin kilometre yaptım, gördünüz mü? Videoya denk geldi arkadaşlar. Tam yirmi bin. Videonun altında beni şey yapın. Kutlayın. D A F'la yirmi bin kilometreyi aştık arkadaşlar. Sinyal vermeden döndüm, farkındayım. Çimleri ezme Aykut. Çimleri eziyorsun. Kusura bakma. <laughs> Evet arkadaşlar, tamirhanemize lastiklerimizi taşıdık. Burada Muhittin Usta bol bol artık kullanır bu lastikleri. Heh. Şöyle bırakayım ben ya. Bence iyidir. Ne dersiniz chat? Bence gayet güzel. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videonun daha burada sonuna geliyoruz. Eğer hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.